Şimdi burayı böyle bostan yaptık. Böyle kenarlarını taşlar, ya burada taşlar vardı. Onlardan hani ayrı neresi olduğu görünsün diye koyduk. En arka sırada böyle böyle parça parça bakın. Şunlar şunlar. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane. Aa ne kadar güzel, 13 tane. <laughs> 13 tane çukur var en arkada. Şu 3 tanesini sonradan açtığımız için bunlarda kavun var. Ama bu 3 tanesinden sonrası işte bir 4-5 çukur kadar acur. Ondan sonrası yine kavun. Tavlı toprağı bulana kadar böyle kazdık burayı. Bulduktan sonra attık 2-3 tane tohum. Sonra üzerine ince toprakla kapattık ve çukur halde kaldılar. Buraya hiç su vermeyeceğiz. Susuz deneyeceğiz. Bakalım <laughs> olur mu? İşte ya olma ihtimali olan tohumları attık zaten. Yani karpuz, kavun ve acur susuz olma ihtimalleri olan şeylermiş. Dolayısıyla o yüzden onları attık. Şu anda hala toprağın altı ıslak olduğu için tavı yerinde. İşte o ıslaklıkla çimlenmelerini bekleyeceğiz. Şimdi onun bir alt sırasında yine kavun var.
Çömel istersen. Böyle çömel.
Bu sıra komple kavun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var. Bunları da hep karışık koyduk. Yani keşke hatırlayabilseydim. Annem biraz acele ediyor. <laughs> Hangisini de koyduğumu yazamadım bir kenarıya. Yani şey karışık işte Bozköy'den aldığımız, Karaot'tan aldığımız tohumlar var. Yerlitohum.com'dan aldığım benim işte muz kavunu, kokulu kavun gibi şeyler var. Bakalım neler çıkacak. Hepsine böyle ayrı ayrı attık. Onun ön sırasında da 3. sıra artık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane daha şey var, çukur. Onlara da karpuz ektik. Onlar da farklı çeşit karpuzlar. Oradan buradan aldığım tohumlar. Bunların hepsi, buradakilerin hepsi susuz olarak yetişecekler. Hiç su vermedik aynı şekilde. Şimdi bunun devamında şurada küçük kare bir yer bıraktık. İşte şuradan itibaren burası boş şu anda. Bu alana da domates fidelerini aldığımızda domates fidelerini koyacağız. Onları da burada susuz yetiştirmeye çalışacağız. Şimdi 40 tane domates fidesi alacağız. Bir 5-10 tanesini işte burada o amaçlı, deneme amaçlı kullanacağız. Ya burada da işte 5-6 tane şuraya diksek domates fidelerinden. İlk can suyunu verdikten sonra başka hiç su vermek yok. Bakalım neler olacak. <laughs> Bunlar hep denemece.